Yorumları yorumluyoruz serisine hoş geldiniz. Bugün konumuz boşanma ile ilgili yorumlar. Video konumuz bir boşanma avukatının boşanma süreciyle ilgili yaptığı bilgilendirme. İlk yoruma başlayalım arkadaşlar. Evlenmek şöyle dursun, sevgili olunca bile bana daral geliyor bir süre sonra. Evlilik yürütebilenlere saygı duyuyorum demiş. Arkadaşım, sürekli sevgili yapıyorsan emin ol sürekli evlilikte yaparsın yani. Böyle diyenleri çok duyduk. Defalarca evleniyor, boşanıp, evlenip, boşanıp, evlenip, boşanıyorlar. Bence de ya demiş bir destekçisi. Bir insandan bıkmadan bir ömür nasıl aynı evde yaşanır aklım almıyor. Arkadaşım bu soruyu bence önce babana sor, sonra gel bize cevapla. Aşk tutku bir süre sonra zaten söner demiş. Nereden biliyorsun? Anlamadım. Anlaşma ise çok zor. Ne kadar medeni bireyler olsanız bile iki farklı kültürün, alışkanlıkların aynı evde sıkışması bana aşırı darar geliyor demiş. O zaman bence ülkeyi de terk et arkadaşım. Tek başına yaşayabileceğin bir dağ başı çok iyi olurdu. Avukat hanıma bayıldım. Enerjisi çok tatlı. Bilgili olduğu da belli. Umarım hiç başıma gelmez ama bir derdim olursa bu avukata gitmek isterim demiş. Ablacığım şimdi bu amayı kullandığın için bence senin sonun bu avukatta bitecek. Avukat hanımı çok beğendin sen, kesin onunla kanka olacaksın. Bence bir cumhuriyet savcısını konuk etmeniz, ona sorular sormanız iyi bir fikir olabilir demiş. Kesinlikle güzel bir fikir. Nedenini açıklayayım size. Boşanma davaları genellikle adli vakalarla bitiyor. Yani cinayet, yaralama gibi. Karısını kesen, kocasını deşen soluğu ceza mahkemelerinde buluyor. Hatta önce ceza davaları bitiyor, sonra boşanma davaları bitiyor. Kocasıyla boşanma davasında dul kalan kadın biliyorum. İlayda Hanım, iletişim dili o kadar iyi ki konunuza hakimiyetiniz her alanda belli oluyor. Bravo demiş. Ortaokulda sınıf arkadaşımdı, çok iyi yerlere gelmiş. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim. Ablacığım senin burada ne işin var ya? Tam da boşanma arifesinde iyi denk geldi bacımız demiş. Beleşçiye bak. Kardeş eğer boşanma avukatına gitmezsen o beleşe getirdiğin dinlemeler var ya, kat kat çıkar ha.
Evlenmeyin beyler demiş bir uyarmak isteyen arkadaş. Altında da destekçileri tabii hemen. Bakalım neler diyorlar. Ee, kendi kendine mi cevap vermiş? Kendi yorumuna mı cevap vermiş? Yok, evlenmenin hiçbir avantajı yok diyor. Burada doğru söylüyor. Yok yani. Yok, avantajı yok. Bence de evlenmeyin kardeşim. Bir kadını çalıştırıp evde malak gibi yatıracaksanız kadının parasını bankadan habersiz çekip maaşına konup üstüne üstlük on beş bin T L kredi çekeceksiniz. Bu ablamızın çok büyük sıkıntısı olmuş. Siz hiç evlenmeyin. Güya kadınlar donuna kadar alırmış. Burada olan bana oldu. Maddi manevi zor durumda kaldım. Valla ablacığım sanırım en zekisine sen denk gelmişsin ya. Üzücü valla abla. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın demiş. E hani evlenmenin avantajı yoktu? Dakika bir kadına yürüyorsun hemen. Bence zina kanunu kalkmamalıydı. Avukat hanımın görüşüne katılmıyorum. İşin içinden benim bedenim diyerek sıyrılamazsın. Erkek de olsa kadın da olsa birine sadakat sözü verip evlenip ihanet ediyorsan bunun bedelini kanun kapsamında ödemelisin demiş. O kapsamında değil de kanun karşısında olsa daha iyi olurmuş. E, bu ablamız da sanırım bayağı yaralı, karşısına çıkmamanızı tavsiye ederim. Sunucu çok karizmatik, konuyla alakasız bir dinleyici. Videodan çıkardığım sonuç evlenmek mantıklı değil. Özellikle mevcut yasalarla Türkiye'de evlenmek erkek tarafı açısından yüksek risk ve zararlar içeriyor. Bu riski almaya değer mi? Bence değmez. Sonuç olarak yıllar insanı değiştiriyor. O yüzden evlenmemek en mantıklısı diyorum. Bu yorumu tebrik ediyorum. Fakat yine dönüp aynı bakıyorsun. Daha çok tecrübe gerekli avukat hanıma, sayenizde o da olacak. Arkadaşlar merhaba. Herkes pandemide boşandı. Ben tam tersi evlendim. Tam o sırada tanıştık ve mecbur evlendik. Mecbur evlendik derken? Birinci ay kadın delirdi. Beni dövüyor diye bağırmaya başladı. Telefonla çektim, video çektim. Telefonu elimden aldı ve devam etti. Mecbur evden çıktım. Sinir, siniri geçer diye bir iki saat sonra eve bir gittim. Direkt altı bin iki yüz seksen dört uzaklaştırma. Evden eşya bile alamadım. Kadın evde keyfini yaptı. Eve giren çıkan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Asla evlenmeyin demiş.
Kardeşim valla koronada evlenmekle nasıl bir deliği buldun acaba? Mecbur evlendim demekle de anlamadım zaten ben onu. Orada da bir tuzağa düşmüş gibisin. Haklısın, bu devirde evlenmek büyük hata, Allah sabır versin demiş. Valla sabır veriyor, daha çok çekiyorsun. Burada bir yorum var ama imla hatalarıyla dolu. Okumak pek mantıklı gelmedi. Zina kanunu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ablacım videoda anlattılar. Bak altta da sana yazmışlar. Merhaba, kendisinin aldatıldığından şüphelenenlere geriye dönük telefon görüşme detayı ve otel kayıtlarının temini için yardımcı olunur. Unutmayalım, şüphe tek gerçektir demiş. Yani şüpheniz varsa beraberliği sürdürmeyin arkadaşım yani. Yarın öbür gün bıçak alır eline kovalar arkanızı. Lan bir de sen aldatıyormuşsun var ya. Abla savcıya ya da sor lütfen demiş. Sanırım bu da kocayı bıçaklamış. Kadın anlatırken sanki vücut diliyle görselleştiriyor demiş. Nasıl bir görsel fantazi var sende? Biz, bize de şiddetli geçimsizlik diye bir şey olmaz, mutlaka türüne odaklanın denmişti. Sorunun türüne mi kadının türüne mi anlamadım. Kadınların türü vardı biz mi bilmiyoruz arkadaşım? Psikolojik, ekonomik vesaire. Ya ekonomiktir büyük ihtimalle yani. Para para yoksa sorun çoktur. Soyadı kanunu bile değişti. Boşanırken neden erkek para ödüyor? Ablacım yani ablacım mı abicim mi ne diyeyim sana anlamadım. Yani soyadı kanunu değişmesi başka bir şey. Boşanırken para ödemek başka bir şey. Bence de çok saçma. Çocuk olsa ve anne de kalsa olabilir ama kadın tekse çok saçma bir olay yani, gereksiz demiş. Şimdi kadını orada tek başına bıraktığınız için olabilir mi? Kocası kadının çalışmasına yıllarca izin vermediyse ne olacak? Bak bir yaralı kuşumuz var burada. Ciddi düşünüyor musun demiş. Kadına mı yürümüş?
Köle mi eşinin izniyle yaşıyor? Ayrıca her yaşta işe girmesi mümkün boşanınca. Vallahi pek de mümkün değil ya. Yani yetmiş yaşındaki ya da altmış yaşındaki bir kadını kim işe alır? Sen Mars'tan mı geldin? Aynı ülkede yaşadığımıza emin miyiz demiş. Doğru söylemiş vallahi. Adam Mars'tan gelmiş yani. Videoda güzelce anlatıyor avukat hanım. Git biraz dinle de at, at gözlüğünü çıkarmana vesile olsun. Sayın da var demiş. Sonunda da yapıştırmış ablamız. Gel gel mi yapıyor acaba? Bir de öyle tipler var ya böyle hani böyle çatışır çatışır gel gel yapar. Ulan bu boşanma videosunun altından da evlilikler çıkar mı acaba? Yüzdelik alacak mı demiş. Peşine mi düştün? Muhasebeci misin? Maliyeci misin? Hayırdır sana ne oluyor? Madem kadın erkek eşittir diye bas bas bağırıyorsunuz, neden erkek para ödüyor? Tutarsız ve gurursuz insanlar böyle yapar demiş. Şimdi anlamadığım bir, bir bölüm var. Ee, kadın ve erkek eşittir diyorlar ya. O eşitlik de aslında eşitsizlik. Yani eşit eşit eşitiz eşitiz diye diye eşitsizlik yapıyorlar. Çünkü toplumda o eşitlik asla eşit, asla o eşitlik sağlanamıyor diyor. Ablacığım toplumu siz yönetiyorsunuz zaten ya. Sadece erkek ödemiyor, videoyu izle demiş. Ablacığım sen videoyu izlediğine emin misin ya? Ben hiç kadının ödediğine denk gelmedim. Siz geldiniz mi? Sevgilisiyle gidip de bu nafaka bana yetmiyor diyen kadınlara denk geldim ya. Neyse bunlar da ilk ilk yazarak neyi kastetmek istemişler anlamadım ama videonun ilkini yazmaya çalışmışlar herhalde ya da ilk yazan mı olmaya çalışmışlar. Hiçbir bok anlamadım. Bunlara da selam olsun. Beni dinlediğiniz için, bu yorumlara katıldığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı sakın unutmayın. Videoların devamı gelsin istiyorsanız takipte kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.